Rize Artvin Kule Türk Hava Yolları elli üç sıfır sekiz sıfır altı pisti için son yaklaşma.
Rize Artvin Kule sıfır altı pisti için iniş serbest.
Geliyor Zeynep, geliyor. Geliyor geliyor.
La uşaklar nereye gidiyorsunuz?
Geliyor Emice geliyor.
Ne geliyor uşağım? <laughs> Hey Allah.
Biz bu yamaçların çocukları hayal etmekten ve imkansızı başarmaktan bir an olsun vazgeçmedik. Türkiye'nin denize dolguyla yapılan ikinci havalimanı Rize Artvin Havalimanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açılıyor.
Ha bu da buraya çok yakıştı da.
Duydun mu acaba?